Önce bir giriş yapayım ben istersen Oğuzhan. Oğuzhan bu özellikle gürültü kaynakları ve gürültünün azaltılmasına ilişkin bir test konusu istemişti. Biz de demiryolu trafiğinde, raylı sistemlerde bu gürültü nedir, gürültü kaynağı nasıl oluşuyor, bunları nasıl minimize ederiz, nasıl ölçülüyor? Yani benim aslında biraz merak ettiğim konu biraz enstrümantasyon dediğimiz ölçüm kısmı. Hani bir gürültü kaynağı var, bir de bunun ölçülmesi var. Ölçüldükten sonra değerlendiriliyor vesaire. Sanırım bir iki tane case study var tezinde. Yani direkt ölçümlerin yapılıp değerlendirildiği ve bir takım hani bu ölçümleri nasıl azaltılmasına ilişkin bir takım metodolojiler ve tavsiyelerin olduğu bir chapter var tezinde.
Evet hocam.
Dinliyoruz seni Oğuzhan. Başlayabilirsin.
Tamam hocam. Şöyle hocam, üstte geçebiliyor musunuz? Geçemiyorsunuz. Öncelikle merhaba değerli jüri üyelerim ve saygıdeğer hocalarım. Bu bahar yılı döneminde bitirme tezi çalışmamın konusu demiryolu trafiğinde gürültü ölçüm yöntemleri ve gürültü azaltımına ilişkin alınabilecek önlemler. İçindekiler 12 konu başlığı bulunmaktadır. Giriş, gürültü, gürültünün insana, doğaya, hayvanlara olan etkisi, gürültü ölçüm yöntemleriyle ilgili standart şartname ve yönetmelikler, gürültü enstrümantasyon, gürültüyle elde edilen verilerin modellemesi, demiryolu gürültü ölçümüne dair telefon uygulamaları, yurt içi ve yurt dışı demiryolu gürültü ölçümüne ait yöntemler, demiryolu gürültü azaltımına ilişkin ekonomik analiz, fırsat ve öneriler, sonuç ve değerlendirme ve son olarak kaynakça. Tez raporumun orijinal intihal, orijinal hari %17. Bu oranı sahip olduğum için değerli danışman hocalarıma çok teşekkür ederim. Giriş, gürültü, bu tez çalışmamda demiryolundaki gürültünün sebepleriyle beraber önerileri de ele alınarak yazılmıştır. Gürültünün en baştan olmak üzere ne olduğunu, nelere sebep olduğunu ve nasıl anlaşıldığını ve önlenmesi gereken metotları ve bu metotların gelirlerinin ve giderlerinin yaklaşık bir oranla verilmektedir. İkinci konu başlığım gürültü. Gürültü insan toplumu içinde kulağa hoş gelmeyen, rahatsız edici, insanların başını ağrıtan bir ses olarak tanımlanmaktadır. Öznel mi nesnel mi olarak soracak olursak özneldir. Çünkü şöyle örnek vermek gerekirse bir stadyumdaki taraftarlar tezahürat yaparken o tezahüratı hoş gelir kulaklarına, fakat stadyumun etrafındaki haneler onu rahatsız edici bir ses olarak algılar. Gürültünün kaynakları ise iki çeşit kaynakları vardır. Gürültünün kaynakları, hocam şunu şöyle bir aşağı indirme şey olursa.
Gürültünün kaynakları iki kısımdır. Yapı dışı gürültüler ve yapı içi gürültüler. Yapı dışı gürültüler etrafımızda bulunan inşaat yapıları, yapımı veya çevresel sosyal aktiviteler gibi. Yapı içi gürültüler ise evimizde kullandığımız elektronik aletler veya dinlediğimiz şarkılar gibi. Üçüncü konu başlığım ise gürültünün insana, doğaya, hayvanlara olan etkisi. Gürültünün insana olan etkisi, gürültü kulağa hoş gelmeyen bir ses olduğu için insanları rahatsız eder ve strese sokmaktadır. Ve sağlık açısından da birkaç etkiler doğurmaktadır. Bunlardan bazıları insan işitme kaybı olabilir, psikolojik sıkıntılar ve ruhsal bunalıma sebep olmaktadır. Gürültünün doğaya olan etkisi ise insanlar gibi doğada bir canlı varlıktır. Yeri geldiğinde fazla sesten dolayı ya da bir bitkiye falan sesimizi yükselttiğimizde verebilecek meyveyi bile vermediğini görmekteyiz ya da kuruduğunu görmekteyiz. Veyahut bir daha çıktığımız zaman, bağırdığımız zaman, gürültü çıkardığımız zaman toprakların ve kayaların kaydığını görmekteyiz. Bu da gürültünün doğaya olan etkisidir. Gürültünün hayvanlara olan etkisi birçok etkileri vardır. Bundan bahsetmek gerekirse, bundan birinden bahsetmek gerekirse hayvanlar da yaşamlarını sürdürebilmek için avlanmaları gerekir. Avlanırken de etrafındaki gürültünün ve planlandığı şeyin bozulmamasını isterler ki yaşayabilite olabilitesi büyümesi lazım, genişlemesi lazım. Eğer ki bir ses ve gürültüde olduğu zaman hayvanlar kendi strese girer ve bu şekilde daha hırçınlaşarak bulunduğu avı da kaçırabilirler. Dördüncü konu başlığım olan gürültü ölçüm yöntemleriyle ilgili standart şartnameler ve yönetmelikler. Demiryolu sistemleri ülkemizde ve dünyada bulunan her ülkede önem arz eden ve ulaşım bakımından da ucuz bir yol seçimi olarak ön plandadır. Güzel yönleriyle beraber toplum içinde de daha uygun olabilmesi için bazı standart şartnameler ve yönetmelikler bulunmaktadır. Bu yönetmelikler iki kısma ayrılır. Yer üstü limit ve yer altı limit olmak üzere desibelleri verilmiştir. Yer üstündeki limitler 55 desibel ile 85 desibel arasındadır. Yer altında ise 65 desibel ile 75 desibel arasındadır. Çizelge 4.1'de de ray sistemlerinde kaynaklanan gürültünün ölçümüyle ilgili standart ve kapsamlar bulunmaktadır. Standartlar başlıkları demiryolu araçlarında yayılan gürültünün ölçümleri, yuvarlama gürültü üretimi ile ilgili raylı pürüzlük ölçümü, geçiş gürültü ölçümleri için hat bölümlerinin dinamik karakterizasyonu, demiryolu araçları içinde gürültü ölçümü ve son olarak sürücü kabinlerinde gürültü ölçümü. Bunlar kapsam ve ölçülen büyüklükler olarak belirtilmiştir.
Çizelge 4.2'de de hafif raylı sistemler için çevresel gürültü sınır değerleri verilmiştir. Bunlar yeraltı istasyonlu ve yeraltı istasyonlu olarak ikiye ayrılmışlardır. Yeraltı istasyonlarında en yüksek değer 85 olmaktadır. Yerüstü istasyonlarında ise 75'tir. Bunu da görmekteyiz. Beşinci konu başlığım olan gürültü enstrümantasyonu. İlk olarak enstrümantasyonun ne olduğunu açıklamak istiyorum. Enstrümantasyon bulunduğu yere ait alet ile fiziksel büyüklükleri belirtme, ölçümü ve kaydetmeye denir. Gürültü ölçüm cihazları ise iki kısımda görülür. Bunlar birisi temaslı, diğerisi temassız ölçüm cihazlarıdır. Temaslı ölçüm cihazları yuvarlak çap olarak ya da yarı çapta iğneleri olan bir cihazlardır. Bunlar temaslı şekildir. Şekil 5.1'de de görmekteyiz gürültü enstrümantasyonunu. Bu da temaslı ölçüm cihazıdır. Temaslı ölçüm cihazı ise optik cihazlardır. Gürültü ölçüm yöntemleri 5.1. Demiryolunda kapsamlı olarak gürültü ölçüm yöntemleri birçok değişik standart ve kurum ve kuruluşlar tarafından yayınlanan standartlar olarak bilinir. Bu kurum ve kuruluşlar ISO, EN, DC, DC, TC ve benzeri kurumlardır. Gürültü ölçümünde gelecek olursak ise tabandan 120 ile 120 santim arasında bir yükseklik olması gerekir ve taban açısı olarak da 30 ila 45 derece bir açı ile tutulmalıdır. Ölçüm yapılan yer ile demiryolunun mesafesi 3 metre, karayolu ile de 1 metre olması gerekir. Gürültü indeksi, gürültü kulağımızı huzursuz eden, hoşuna gitmeyen ses olarak bilindiği için çeşitlere göre indeksler de gün yüzüne çıkarılmıştır. Böylece toplumda onaylanmış ses düzeyleri gelişmiştir. Ara sıra ve daimi kararlı veya kararsız değişmeler toplumun hoşuna gitmemektedir. Bu yüzden 5 tane indeks ortaya çıkarılmıştır. Bunlar gürültü basıncı düzeyi, ağırlık gürültü düzeyleri, eşdeğer sürekli gürültü düzeyi, gündüz gece ortalama düzeyi ve trafik gürültü indeksi olmak üzere 5 kısımdır. Altıncı konu başlığım olan gürültü ile elde edilen verilerin modellemesi. Amerikan Federal Otoyolları Dairesi Ulaşım Bakanlığı'nın ürettiği 3 farklı serbest akan trafik gürültüsü prosedürü bulunmaktadır. İlk ikisi grafiksel, sonuncusu ise yazılım olması gereken bir yönetimdir. Bu yazılım ise RNM yani Railway Noise Model, demiryolu gürültü modellemeleridir. Modellemede de 4-9 farklı lokomotif çekici araç bulunmaktadır. Bunlar yük taşıma, dizel elektrikli, elektrikli lokomotif, şehir içi raylı sistemi, çelik tekerlekli tramvay, troleybüs, monoray ve maglev'dir. İlerideki modellemede ise hızlı raylı ulaşım ve hafif raylı ulaşım modellemesini göreceğiz.
Çizelge 6.1'de modellemede kullanılan gürültü kaynakları ve bunların yazılım tarafından belirlenen gürültü düzeyi değerlerini görmekteyiz. Bu gürültü kaynakları 7 tanedir. Raylı sistem depo bölgesi, raylı sistem bekleme hattı, otobüs durağı, karayolu trafiği, park ve otoparklardır. Gürültü düzeyi değerleri en yüksek 86 desibeldir. En düşük ise otopark olan 34 desibeldir. Raylı ulaşım 6.1 hızlı raylı ulaşım sisteminin neden olduğu gürültünün modellemesi. Şekil 6.1'de ölçüm noktası 1'i görmekteyiz. Karayolu trafiğine 1 metre fark iledir. 6.2, şekil 6.2'de ise bunun modellemesini görmekteyiz. RNM modellemesini. Şekil 6.3'te ise ikinci bölge olan hızlı raylı ulaşım sistemini görmekteyiz. Yine aynı şekilde karayolu trafiğine 1 metre farkla. Şekil 6.4'te ise bu bölgenin RNM modellemesini görmekteyiz. Şekil 6.5 burada son olan ölçüm noktasıdır. İki istasyonun gerisinde kalmaktadır. Karayoluna yine 1 metre fark uzaklığındadır. Şekil 6.6'da ise bunun RNM modellemesini görmekteyiz. 6.2 hafif raylı ulaşım sisteminin neden olduğu gürültünün modellemesi. Burada bir tane ölçüm yapılmıştır. Bu da şekil 6.7'de gördüğümüz gibi istasyonlar iki istasyon arasında olup karayolu trafiğine de 1 metre uzaklığındadır. Şekil 6.8'de ise bu hafif raylı ulaşım sisteminin RNM modellemesini görmekteyiz. Demiryolu 7. konu başlığım olan demiryolu gürültü ölçümüne dair telefon uygulamaları. Öncelikle telefonlarımızda gürültü ölçümüne dair birçok uygulama bulunmaktadır. Fakat her uygulama demiryolu gürültünün ölçülmesi için kullanılamayabiliyor. Çünkü demir yükü çıkardığı sesin telefonlarımızın ya da uygulamaların kaldıramayacağını telefonların özelliklerine bakarak görebiliyoruz. Uygulamalar ise bu iki tanedir. Birisi Soundmeter Pro V2.5.3 ve diğeri Noise Meter V3.8.7'dir. Bunu Smart Meter Pro Smart Tools Co firması ortaya çıkarmıştır ve ihtiyaç gerektikçe de gelişmektedir. Bu iki uygulamada Samsung Galaxy Note 4 ile iPhone 6s HTC M10 telefonlarına indirilmiştir ve denenmiştir. Çizelge 7.1'de akıllı telefonun kulaklık özelliklerine bakılarak frekans aralıkları ve hassasiyetlerini görmekteyiz. Samsung Galaxy Note 4'te 8 ila 25 bin arasında, hassasiyeti ise 123. iPhone ve HTC M10'un frekansları 20 ila 20 bin arasındadır. Hassasiyetleri ise iPhone 6s'in 103, HTC M10 ise 101'dir.
Şekil 7.1 maksimum gürültü ölçüm seviyelerinin karşılaştırması. Bu grafikte gördüğümüz gibi gürültü cihazı ile Android ve iOS'u karşılaştırılmış. Fark ettiysek iOS'un gürültü cihazına daha yakın olduğunu ve bunun da doğruluk oranının iOS'un Android'e göre ölçüm desibelinde daha yakın olduğunu görmekteyiz ve seçim yapmak gerekirse iOS'u seçmemiz daha doğru olmaktadır. Şekil 7.2'de minimum gürültü ölçüm seviyelerinin karşılaştırılması. Burada da yine aynı şekilde gürültü cihazı Android ve iOS karşılaştırılmıştır. Burada da iOS'un yine üstün olduğunu, Android'e göre üstün olduğunu görmekteyiz ve bazı yerlerde ise gürültü cihazı ile aynı hassasiyeti göstermektedir. Şekil 7.4 maksimum gürültü ölçüm seviyelerinin karşılaştırması. Burada ise Android'lerin gürültü cihazları ile karşılaştırması görünmektedir. Bu grafikte mavi olan Samsung Note 4'ün HTC M9 olan yeşil hatta göre daha gürültü cihazına daha yakın olduğunu görmekteyiz. Bu da Android'ler arasında seçim yapmak gerekirse Samsung Note 4'ün daha uygun olduğunu görmekteyiz. Çizelge 7.3'te çoklu ikili Tugay karşılaştırma kullanılarak yapılan farklılıklar ortalamaları. Burada da cihazlarımız Swan 955 bu gürültü cihazıdır. iOS, HTC M10'u karşılaştırılmıştır. Yazılımları iOS ile Android'in aynıdır. Soundmeter Pro V2.5.3'tür. Ölçüm sayıları da yine aynı şekilde 992'dir. Desibel ortalamaları gürültü cihazın 119,443, iOS'un 106,665, HTC M10 ise 81,645. Burada da gördüğümüz üzere çizelgemizde iOS'un ortalama desibeli gürültü cihazına daha yakın olduğunu, o yüzden iOS'un seçilebileceğinin daha uygun olduğunu görmekteyiz. Yurt içi ve yurt dışı demiryolu gürültü ölçümüne ait yöntemler. Bu da 8. konu başlığım. Demiryolu gürültü ölçümüne ait yöntem, demiryolu hattının çevresinde bulunan hane sakinlerini etkileyen olumsuzlukların sonucunda çevresel gürültünün değerlendirilmesi ve yönetimi yönetmeliğine uygulanması gereken ilk olarak eylem planı gerekmektedir. Şekil 8.1'de de Arifiye İstasyonu görmekteyiz. Bu eylem planı da Arifiye İstasyonu'nda uygulanılmıştır. Arifiye İstasyonu'nda Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde bulunmaktadır. Bu uygulama sonucunda da gürültü değeri 7,5 desibel olarak ortaya çıkmıştır. Çizelge 8.1'de en yakın bina etrafında yapılan ölçümler bu Arifiye İstasyonu'nda yakında yapılan ölçümlerdir. Lokomotif çalışıyorken ve lokomotif çalışmıyorken yapılmıştır bu ölçümler. Lokomotif çalışıyorken iki ölçüm yapılmıştır ve ortalaması 71,5'tir. Çalışmıyorken ise yine iki ölçüm yapılmıştır ve ortalaması 57,7'dir.
Çizelge 8.2'de de ön cephelerde demiryolu kaynaklı gürültü sınırı değerleri verilmiştir. Bunlar 3 kısımda incelenmiştir. L gündüz, L akşam ve L gecedir. L gündüzde 65 desibel olarak, L akşamda 60, L gecede ise 55 desibel olarak görülmektedir. Şekil 8.2'de Arife tren istasyonu çevresinde olan gürültü haritasını görmekteyiz. Bu gürültü haritası daha önlem alınmadan önceki haritadır. Ve demiryolu hattı gri hattır ve iki yan tarafında mavilerde gürültünün şiddetini göstermektedir. Haneler ise mor şekilde görünmektedir. Şekil 8.3'te de gürültü bariyerleri yapılacaktır ve gürültü bariyerlerinin nasıl olduğunu gösterilmektedir. Çizelge 8.3'te bu gürültü bariyerinin ses yutma desibeli 11 veya daha fazladır. Ağırlığı ise bariyerlerin 15 kilogram bölü metrekare veya üstüdür. Şekil 8.4'te de bu gürültü bariyerlerinin koyulduktan sonraki şeması, modellemesi görülmektedir. Fark edildiyse mavi olan tren istasyonu hane tarafındakiler şu an kırmızı, kahverengi ve gittikçe düşen yeşil renkte de görülmektedir. Yani bu da gürültü bariyerlerinin yararlı olduğunu göstermektedir. 8.1 Yurt dışında demiryolu gürültü ölçümüne ait yöntemler. Hollanda ulusal hesaplama yöntemi ile yani Rekenmeer Voorschrift Rail Worker Slavai 96 uygulanmaktadır. Ve bu da iki kısımda L'den ve LN uygulama ölçüm sistemi uygulanmıştır. Bu ölçümlerde L'den de TS 9798 ISO'nun 1996'ya 2 şartnamesi, LN'de ise TS 9315 olan ISO'nun 1996 1 şartnamesi ölçüm yapılmıştır. L'dendeki formülü görmekteyiz. Formülde L gündüz, L akşam ve L gece içermektedir. L gündüz bir yıldaki gündüz vaktinin kısmının hepsine benzer gösterilmiştir. L akşamda da aynı şekilde bir yılda sadece akşam vakitlerinin kısmının hepsine benzer gösterilmiştir. L gecede de aynı şekilde sadece bir yılın gece vakitleri kısmının hepsine benzer gösterilmiştir. Formüle göre gündüz, akşam, gece olarak ayrılmıştır. Gündüz 7'den akşam 19'a kadar denk gelecek şekilde 12 saat, akşam 19'dan 23'e göre 23'e kadar 4 saat, gece ise 23'ten sabah 7'ye kadar 8 saat, toplamda 24 saat olarak ayarlanmıştır. LD'nin belirtme yerinin yüksekliğin tatbike göre başkalaşılmasında ise 3 kısımdandır. 3 kısımda verilmiştir. A, birincisi yerin tabandan 4.2 veyahut 3.8 metre arasında olmak zorundadır. B'de ise yer tabanına 1,5 metre uzaklığında yer tabana 1,5 metre uzaklığın altında seçilmemeli ve 4 metrelik muadil yani eşit yükseklikte benzer düzenleme yapılması gerekmektedir. Son olarak da aynı şekilde bir yer tabanına 1,5 metre yükseklik seviyesinin aşağısında olmamadığını tekrar etmektedir. 2'de LN'de TS 93 15 ISO 1996 bir şartnamesine göre de yine 3 kısımda incelemiştir. L gündüz, L akşam, L gece. Bunda da aynı şekilde yılın sadece gündüz vakitlerinde, L akşamda sadece yılın akşam vakitlerinde, L gecede sadece yılın gece vakitlerinde benzer gösterilmiştir. Ek olarak L eş yükseklikteki gürültü seviyelerine baktığımız zaman da belirlenen bir zamanda düzeyi farklılık belirten gürültünün enerji bakımından eşit olan, muadil olan, değişmeyen düzeydir. Bunda da gündüz, akşam, gece olmak üzere 12, 8 ve 4 saat olarak 24 saate tamamlanmıştır. 8.2 Yurt dışı demiryolu gürültü azaltımına ilişkin uygulanan yöntemler. Ülkemizde iki çeşit uygulanan yöntem vardır yoğunlukta. Birisi taşlama, diğeri ise gürültü bariyerleri. Gürültü bariyerleri karayollarında da uygulanmaktadır. Bu taşlamaların aşınma yoğunluğunun 0.1 milimetreye varmasıyla kabul görülmektedir. Bazı yerlerde bu taşlama denenmiştir ve taşlama yapılmadan önce gürültü desibeli 60.1 iken taşlama yapıldıktan sonra 31.1'e kadar düşmüştür. Yani 44.1 desibel farkı vardır ve bu da çok yararlı olduğunu göstermektedir. Bunlarla beraber ise gürültü sınırı da 55 olarak işlenilmiştir. Bunlara ek olarak sürtünme modifiyeri bilhassa demiryollarında istenilmeyen gürültünün azalması için sıkça kullanılan yöntemlerin birisidir. Bu sürtünme modifiyeri kullanıldığında önceden 0.40 ila 0.60 olan sürtünmesi modifiyer yapıldıktan sonra 0.30 ila 0.35'e kadar düşmüştür. Bu da güzel bir derecedir. Diğer bir önlem ise yağlama işlemidir. Yağlama pompalama işlemidir. Bu da Bağcılar tramvayında yapılmıştır. 90 ölçüm yapılmadan önce 97.47 iken yağlama yapıldıktan sonra 76.4'e kadar düşmüştür. Bu da büyük bir yarar sağladığını görmekteyiz. Şekil 8.5'te yağlama pompası monte edilmeden önceki gürültü grafiği. Gördüğümüz gibi desibel oranı 84.9'dur. Yağlama yapıldıktan sonra ise bunun oranı, pardon hocam, bunun oranı 78.3'e kadar düşmüştür.
8.3 Yurt dışı demiryolu gürültü azaltımına ilişkin uygulanan yöntemler. Birçok yöntemler vardır. Bunlardan bazıları gömülü raylı sistemler. Bu gömülü raylı sistemler tren rayı çevresinde uygulanmasının belirli sebeplerinden bir kulağa hoş gelmeyen ve gürültü titreşim fire olmuş akımların yalıtımıdır. Gürültünün ve titreşimin bitmesi ya da azalmasını sağlayan bu özellik şehir içindeki ulaşım sistemlerinde seçilir. Bu şeklimizde gördüğümüz gibi gömülü raylı sistem modeli uygulanmıştır. Bu uygulamada 54 metrede yapılmıştır. Bu ölçüm istasyonlarında klasik denilen desibel oranı bu gömülü raylı olmadan sonra da gömülü desibel oranı da gömülü yapıldıktan sonraki desibellerdir. Farklar ise görmekteyiz ki bazı yerlerde 15.1, bazı yerlerde ise düşüktür. 1.2. Makaslarda diğer bir önleme şeyi de makaslarda esneklik, gürültü ve titreşim önleyici sistem. Malum tren raylarındaki makaslar demir yolları için üst seviyede gürültü oluşturan bir faktördür. Bundan dolayı tren raylarındaki makasların gürültülerine karşı yalıtım yapılması şarttır. Bunda da ceket yöntemi uygulanmıştır. Bu ceket yöntemi, bu ceket düzeneği genellikle fabrikalarda veya imalathanelerde yapılıp tren rayları olarak geçmektedir. Tren makaslarında hepsi 25 mm ile 65 mm aralarındaki sıklıkta kauçuk ceketle çevrelenir. Avrupa'da bilindik ülkelerde de kullanılmaktadır. İtalya'da, İspanya'da, İngiltere'de ve birçok ülkede de kullanılmaktadır. Şeklimizde de gördüğümüz gibi siyah olan ceket sistemidir. Rayı sarıp yapışmaktadır. Dokuzuncu konu başlığım olan demiryolu gürültü azaltımına ilişkin ekonomik analiz. Bu da Avrupa ülkelerinde yapılmış olan bir analizdir. Bu projenin ismi Steris projesidir. Güzergahın boyutu da 11 kilometrelik bir güzergah seçilmiştir. Şekil 9.1'de de bunun sonuçlarını görmekteyiz. 2 metrelik olan gürültü bariyerleri ve K blokları için 40 milyon euro, 2 metrelik gürültü bariyerleri ve parça taşlama için 40 milyon euro ile 50 milyon euro arasındadır. 2 metrelik gürültü bariyerleri için 50 ile 60 milyon euro arasındadır. 4 metrelik gürültü bariyerleri için ise 70 milyon euro ile 80 milyon euro arasındadır. 9.1 güçlendirme için maliyet tahminleri. Bu çizelge 9.1'de gördüğümüz gibi K ve L blokları için maliyetler verilmiştir. Güçlendirme maliyetleri K blokları için 4000 ila 10.000 arasındadır. L blokları için ise 500 ila 2000 euro arasındadır. Fren bloklama maliyetleri ise K bloklarında 23 ila 28 iken L bloklarında bazen 40 ila 60 da euro olmak olabiliyor.
10. konu başlığım olan fırsat ve öneriler. Günümüzde gürültünün insan sağlığı açısından olmak üzere etrafımızdaki canlı varlıkların da hepsinin rahatsız olduğunu bilmekteyiz. Yukarıdaki ele aldığım bilimsel araştırmalar dikkate aldığımda, incelediğimde demiryolunun temel sorunu olarak görünen gürültü probleminin önlenmesi için monoray sistemi kullanılabilir. Var olan sistemlere kıyasla bu sistemin maliyeti fazla olsa da uzun vadede çevresel katkıları göz ardı edilmemelidir. Monoray demiryolunda bir farkı daha rayların lastik tekerlekli kullanılmasıdır. Bu niteliklerle yanı sıra büyük eğimli yolları rahatlıkla geçmeleri ve ses çıkarmadan hareket etmeleri demiryollarındaki en büyük avantajı elde etmektedir. Üç tip monoray bulunmaktadır. Askı tipi monoray, bindirme tipi, konsol tipi monoray. Farklı olarak da maglev tipi monoray da bulunmaktadır. Askı tipi monoray, bu askı tipli monoray havalı bir süspansiyon ile yukarıda kalmakta ve bu yüzden fazla yüksekte hızda bile konfor ve denge sağlayabilmektedir. Tekerlekleri demirden, çelikten değil de plastikten olduğu için çekiç kuvveti de çok iyidir ve bunun yanında vibrasyonu ve gürültüyü de azaltarak huzur sağlamaktadır. Bindirme tipi monoray, güzergah girişinin çevresini kaplayan ve üzerine konulan bu monoray dünya çapında sık kullanılan bir monoray tipidir. Bu bindirme monoray güvenlik açısından aracın yanal bakımında fazla dönmemesi için sabitlenmiştir. Bu da tekerlekleri lastikli olduğu için karayolu taşıtlarına benzemektedir. Fakat demiryolu raylı sistemlerde de makas sistemine sahiptir. Bu da tekerlekleri lastikli olduğu için çekme gücü kuvveti çok fazladır ve ses bakımından da azaltımına yer almaktadır. Konsol tipli monoray, bindirme tipli monoraya karşın yüksekliği yaklaşık %30 derece daha azdır. Böylelikle daha hafif bir monoraydır. Hafif olması sebebiyle küçük kesit desteklerle desteklenmeyen gereksinim duyar, desteklenmeye gereksinim duyar. Bu bakımdan da onarımda ve işletmesinde çok düşük enerji gereksinim duyar. Maliyet bakımından da yaklaşık olarak %30 veya 40 arasında çok düşük fiyatı bulunmaktadır. Şekil 10.4'te de konsol tipli monorayı görmekteyiz. Çizelge 10.1 monoray taşıtların niteliklere göre karşılaştırılması. Firmaları görmekteyiz. Bombardier, Hitachi, Urbanaut, OTG ve Futrex, Mitsubishi. Monoray tipleri bindirme genellikle daha çoktur. Konsol ve askı. Monoray hattına fayda ve maliyetleri İstanbul Ulaşım AŞ'nin ve Japonya'nın da hazırda olan işletilen hatları fiyatı monorayın bakım ve maliyeti kapsamında değerlendirilmiştir. Monoray hatlarının güzergahı, kaza fiyatları, karayollarındaki taşıt azalma durumundaki yolcu zaman fiyatı ve çevresel etki fiyatları gibi birçok unsurları göz önünde bulundurarak hesaplamalar yapılmalıdır.
Taşıtların desibel karşılaştırılmasını görmekteyiz. Çizelge 10.2'de otomobilin, otobüsün, tramvayın, metronun ve monorayın gürültü desibel olarak da monorayın daha az olduğunu görmekteyiz. 65.70 desibel ile. Şekil 10.5'te ise bu sistemlerin karşılaştırma tablosu metronun, hafif metronun, AGT metronun ve monorayın karşılaştırması yapılmıştır. Karşılaştırma yapılırken hat kapasitesini, hizmet elverişini, fiziki esnekliği, çevresel etkiyi, güzergah yapılarını, araç boyutlarını, hareket kontrol mekanizmalarını, güç beslenmelerini ve maliyetlerini görmekteyiz. Maliyeti fazla olduğunu söylemiştik fakat tabloya da baktığımızda çok da fark görülmemektedir. Son olarak sonuç ve değerlendirme. Demiryollarındaki raylı sistemlerin gürültü konusu ulaştırma alanında incelenen temel konulardan birisi olmuş ve hakkında farklı çalışmalar yürütülerek konu geniş bakış açılarıyla ele alınmıştır. Yukarıda bahsettiğim çalışmada da Japonya başta olmak üzere Almanya, Fransa, Hollanda gibi ülkelerde de ele alınıp öneriler sunulmuştur. Neticede büyümekte olan her ülkenin yaşam niteliklerinin artmasına fayda sağlamaları için bazı sebeplere karşı önlemlerin alınması güzel sonuçlar doğuracaktır. Ülkemizde demiryolları raylı sistemleri aslında olmamız gereken yerde olamasak da şehirlerimizdeki hızlı tren hatlarının planlanıp yapımına geçilmesiyle raylı sistemlerdeki gürültünün azalması bakımından önlemler almak için yola koyulmak yararlı olacaktır. Bunlar kaynakçalarım. Beni dinlediğiniz için saygıdeğer jüri üyelerime ve bu süreçte desteğini esirgemeyen hocalarıma çok teşekkür ederim. Bu kadar hocam, bitti.